Merhabalar, bu videoda otomatik fiyatlandırma hakkında konuşacağız. Otomatik fiyatlandırma kapsamında rakip mağazaların fiyatlarına göre ürünlerinizin otomatik olarak fiyatlandırılmasını sağlayabilirsiniz. Böylece bu sayede en uygun fiyata sahip olan ürünleriniz Buybox'ta üst sıralara çıkabilir. Otomatik fiyatlandırma özelliğini kullanmak için ürünler sekmesinin altındaki otomatik fiyat sayfasına geçiş yapıyoruz. Ve şu an gördüğünüz sayfayı görüyor olacaksınız. Bu sayfanın sağ üst kısmından yeni fiyat takibi ekle butonuna tıklayabilirsiniz. Yeni fiyat takibi oluştururken öncelikle pazar yerini seçiyoruz. Şu an için Dopigo tarafında N11 Hepsiburada ve Trendyol için otomatik fiyatlandırma yapabiliyorsunuz. Bizim örneğimiz Hepsiburada üzerinden olsun. Dolayısıyla pazar yeri kısmından Hepsiburada'yı seçiyorum. Mağaza adı kısmına ise Hepsiburada'daki mağaza ismimizin birebir aynısını yazıyoruz. Aynısını yazmadığımız durumda fiyat hataları söz konusu olabilir. Dolayısıyla burada doğru bir mağaza adı girmeye özen göstermemiz gerekiyor. Mağaza adını şu an için test olarak girdim ben. Daha sonra ürün bağlantı adresi kısmına geçiş yapıyoruz. Burada ise Hepsiburada'daki ilan sayfasına geçiş yapıp oradaki stok kodunu bu alana yapıştırmamız gerekiyor. Örnek olarak bir ilan sayfası açmıştım. Bu ilan sayfasının alt kısmında, açıklamaların da alt kısmında bir stok kodu bulunur. Ctrl F ile hızlıca aratıp aşağı indim. Stok kodumuz şu HB ile başlayan kod oluyor. Bunu kopyalıyorum. Daha sonra Dopigo panelindeki ilgili alanına yapıştırıyorum. Bu haliyle direkt sonuçları getir dediğimde ilan içerisinde bu satışı yapan tüm mağazaların bilgisini görüyorum şu an için. Mağazaların ismini görüyoruz sağ tarafta. Daha sonra ürünün adı ve en solda da ilk sırada ise ürünün fiyatını görüyoruz. Ve bu fiyatları baz alarak siz otomatik fiyatlandırmayı tanımlayabilirsiniz. Tanımlarken birkaç ayar daha bulunuyor. Onları doldurmamız gerekiyor. Bunlardan ilki ürün kısmı. Dopigo'daki hangi ürünün fiyatı otomatik olarak değişsin? Bunu seçiyoruz. Yani şu ilan sayfası içerisindeki ürününüz hangisi ise bunu Dopigo ürün kaydı kısmından şöyle liste içerisinden seçiyoruz. Şu an için rastgele bir ürün seçimi yaptım. Bir diğer ayarımız ise en düşük fiyat. En düşük fiyat otomatik fiyatlandırma yapılırken ki sistemin inebileceği alt limit oluyor. Siz buraya örnek vermek gerekirse 1000 TL yazarsanız sistem otomatik olarak fiyat düşerken 1000 TL'de durur. 1000 TL'nin altına düşmez. Fiyat değişim miktarı ise Rakip mağazalarınızdan en uygunu seçildikten sonra o rakip fiyat üzerinden ne kadarlık bir düşüş yapılması istediğinizi seçiyorsunuz. Örneğin rakip mağazanın sunduğu fiyat 1250 TL. Siz 1250 TL'lik fiyatın 1 lira altına düşmek istiyorsanız fiyat değişim miktarını 1 olarak yazıp ilerleyebilirsiniz. Ayarlarımız tamamlandıktan sonra otomatik fiyatlandırma aktif seçeneğini de işaretleyip kaydet yenile butonuna tıklıyoruz. Ve artık seçtiğimiz şu Dopigo ürün kaydı ilan sayfasındaki en uygun rakip mağaza fiyatına göre tekrar fiyatlandırılacak. Hepsiburada için bir örnek yapmıştık. Bir de Trendyol için örnek yapalım. Çünkü arada ufak bir fark bulunuyor. Bu fiyat takibini kapatıyorum. Şimdi yeni fiyat takibi ekle sayfasını yeniden açıyorum. Bu sefer pazar yeri ismimizi Trendyol olarak seçiyorum. Mağaza adını yine Trendyol'daki mağaza adımız neyse ona göre dolduruyoruz. Şu an için test yazıp ilerliyorum. Ürün bağlantı adresi kısmımız var. Aslında işlerin değiştiği nokta bu. Hepsiburada'dan farklı olarak sadece ürün bağlantı adresi kısmımız farklılık gösteriyor. Ürün bağlantı adresine girerken Trendyol'daki ilan sayfasının linkini kopyalayıp yapıştırıyoruz. Hazır bir ilan sayfası açmıştım ben. Direkt bunun linkini kopyalayıp Dopigo paneline yapıştırıyorum. Trendyol'daki işleyiş bu şekilde. Öte yandan otomatik fiyatlandırmayı kullanabildiğiniz bir diğer pazar yeri ise N11. N11'de de yine Trendyol'daki gibi ilan linkini yapıştırabilirsiniz. Açık bir N11 ilanımız da vardı. Bunun yine linkini kopyalıyoruz ve daha sonra şu alana yapıştırıyoruz. Tabi eğer pazar yerine N11 seçtiyseniz N11 linkini yapıştırıyorsunuz. Özetlemek gerekirse N11 ve Trendyol tarafında ilan linki ekliyoruz. Hepsiburada tarafında ise şu açıklama kısmının en altındaki hepsiburada stok kodunu giriyoruz. Fiyat takiplerini ekledikten sonra şu listemizi yeniliyorum. Eklemiş olduğumuz fiyat takipleri listemizde görünür hale geliyor. Fiyat takipleri için günlük sorgu adedimiz bulunuyor. Şu an 3 olarak görünüyor. Bunu dilersek arttırabiliriz. Bu şu anlama geliyor. Şu an 3 olarak giriliyse eğer sistem gün içerisinde eşit zaman aralığında toplamda 3 kere fiyatları kontrol ediyor. Fiyatları kontrol ettikten sonra eğer en uygun fiyat sizde değilse en uygun fiyatı sizin ürününüze atayıp güncellemeyi yapıyor. Günlük 3 kere sorgu yaptığından bahsetmiştik. Bunu dilersek arttırabiliriz ya da azaltabiliriz.
Öte yandan sistemin otomatik kontrolünü beklemeden biz kendimiz de şuradaki güncelle butonuna tıklayarak anlık bir fiyat kontrolü ve duruma göre fiyat güncellemesi yapabiliriz. Fiyat takibimizi artık kullanmak istemiyorsak bunu aktiften pasife çekebiliriz. Bu da seçeneklerden bir diğeri. Otomatik fiyatlandırma özelliğini şu an için kredi bazlı kullanabiliyorsunuz. Bir hesap oluşturduğunuzda otomatik olarak içerisinde 10 adet kredi bulunuyor. Fakat isterseniz bu krediyi bittiğinde tekrar satın alarak kullanmaya devam edebilirsiniz bu özelliği. Kredi satın almak için sağ üstteki sorgu satın al butonuna tıklayabiliriz. Sorgu satın alma sayfasında sistem bizden birkaç bilgi talep ediyor. Bu bilgileri doldurarak bir sorgu satın alma işlemi yapabilirsiniz. Sorguların ücreti oldukça makuldür. Uygun fiyatlarla sorgularınızı satın alıp ürünleriniz için otomatik fiyatlandırma özelliğini kullanabilirsiniz.